Protokolün en önemli şahsı olarak siz gençlere saygılarımı sunarak başlıyorum.
Başkent Gençlik Meclisi'nin kuruluşu hayırlı uğurlu olsun.
Başkentin Kadınları'nda bu hafta başkentin gençlerini ağırlayacağız. Yaşamış oldukları şehrin imkanlarını rahatlıkla kullanabilme, bu imkanları geliştirme ve daha erişilebilir bir kent hayaliyle yola çıkan, ortak akılda birleşen gençleri bir çatı altında toplayan oluşum, Başkent Gençlik Meclisi'ni konuşacağız.
Sosyal medyaya göz gezdirdiğimde 5 tane meclisin ve komisyonların o soğuk kış günlerinde hiçbir şeyi, hiçbir karşılık beklemeden bu kent için yoğun çalıştıklarını görüyorum ve gerçekten gurur duyuyorum. Keşke toplumumuzda yaşayan gençlerimizin tümü en üst standartta her şeyin en iyisini kullansa. İşte buna ulaşmak için ben sizlerin bu yolda neler yapmamız gerektiğini talebini almak istiyorum.
Bizim içimizdeki bu coşkuyu nasıl dışarı aktaracağımızı yollarını ararken bunu farklılıkla, farklı görüşlerle, farklı sosyolojilerin bir araya gelmesiyle mümkün olabileceğini bulduk. Bu formülü bulduk ve bu formülün bugün burada işlediğini gördük.
Eğer sizler de kendi ideolojinizi özgür bir şekilde yaşamak istiyorsanız ve gençlerin istihdamda ve katılımcılıkta yer almasını istiyorsanız, yürütme organlarında sizin de sözünüz geçsin istiyorsanız bizlere katılabilirsiniz. Peki nasıl katılacaksınız? Başkent Gençlik Meclisi sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram ve LinkedIn'den bize ulaşabilirsiniz. Üyelik formlarımızı doldurarak sizler de aramıza katılabilirsiniz. Hepinizi şimdiden bekliyoruz.
De başkentin genç aklıyım diyen her bir bireyin bu katılımcı demokrasi şölenine davet ediyoruz.
Daha fazla umudun yeşerebileceği bir gençlik tahayyül ediyoruz.
Başkentin genç aklı, gençsen katıl.